Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mini dump dosyalarının nasıl okunabileceği ile ilgili bir program göstereceğim. Programımızın ismi Blue Screen Viewer. Öncelikle bu program gerçekten çok yararlıdır arkadaşlar. Neden mi? Çünkü mavi ekranın hatasını göz eğer bir şekilde de güvenli moda aldınız, açtınız derseniz mutlaka bu programı indirin. İşiniz bittikten sonra kurun ve sonra da mini dump dosyasını tabii varsa o programı gösterin ve ve sonra da bir bir dosya çıkaracak sistem dosyalardan sonra da o dosyanın ismini, uzantısını yazıp mavi dur. Yine nokta uzantısını yazıp yazıp mavi ekran hataları deyip Google'a enterladığınızda sorunun nelerden kaynaklandığı açıklanacaktır. Şimdi bu programı tabi mavi ekran olmadan da kurabilirsiniz. Hatta daha faydalı olur. Çünkü şey internet güvenli mod normalde internette çalışmıyor. O yüzden şimdi de kurabiliriz. Aslında o açıklama eğer güvenli mod internet seçeneğine bağlanabildiyseniz yapabilirsiniz. Neyse. Ya da şey farklı bir olay da olabilir. Şimdi ben indirmiştim bilgisayarıma ama siz Blue Screen View deyin, zaten gezginlerden indirirsiniz. Link koyacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle yönetici olarak çalıştırıyoruz. Sonra next diyoruz. Nereye kaydedeceğini diyor. Şu an neden her şeyi D'ye kaydediyorsun diye sorabilirsiniz ama gerçekten önemli çünkü verilerinizi hani hata verir ya hani. O yüzden de kaybetmezsiniz böyle bu şekilde. O yüzden ben hep böyle yapıyorum. Do not create shortcuts gerek yok. Çalıştırsın. Heh, zaten direkt buldu benimkini. Gördüğünüz gibi buldu. Critical Process diye yazıyor nokta nokta dump. Şimdi bunun nedenini sorarsanız arkadaşlar size hmm, yaptığım programlara bunun bu yüzden bu dosyayı yaptım ben. Nedenini sorarsanız öylesine yaptım.
Onun hatası arkadaşlar, birkaç kez çalıştırmıştım. Şimdi tıklıyoruz ve burada bir del dosyası var. Şimdi onu araştırıyoruz. Ben Google'a örnek araştırayım. N T N T Oscar Oscar N nokta mavi. Ne? Evet, sisteminizde G P U aşırı yüklemenin bunun üstesinden gelemeyince mavi ekran aldığını söylüyor. Donanımsal hata olma ihtimali yüksektir diyor arkadaşlar. Bu arada bu dosya yazılımsal bazı sorunda da olabilir. Ben de neden oldu aslında? Mavi ekranın vermesinin sebebi, şimdi görev yöneticisini açayım. İşte buradaki ayrıntılardaki programlardan önemli Windows'un şu an çalışmasını siliyor. Bu yüzden de hata veriyor bilgisayar. Ama eğer siz aldıysanız ve herhangi bir dosya çalışmıyorsanız, yani çalıştırmasaydınız sisteme G P U yüklenmesinden ilk şüpheleneceğiniz o olsun. Zaten öyle bir durumda başınıza çok kötü bir şey gelmiştir. Zaten güvenli modda açma ihtimaliniz çok düşüktür. Yani düşük bir ihtimaldir. Yani zaten öyle bir sorun varsa şey zaten direkt işlemciyi değiştirici, değiştirmeniz lazım. Şimdi ben siteye gireyim. Hem sizde de öyle bir hata varsa görün. Yani uzun bir açıklama yaptığının farkındayım ama bu gerçekten önemli bir şey yani. Böyle BIOS'u güncel S S D, H D D'den veya BIOS'tan da çıkıyormuş arkadaşlar. Başka bir form sitesine gidelim. P C hocası. Böyle C BIOS işte öyle internette araştırıp bulursunuz zaten. Burada diğer dosyalar da var ama asıl sorun bu.
Burada Find seçeneği var. Biraz programlarda da tanıtayım. Burada da şey parametreler yazıyor burada ilgili. Size bahsettiğim gibi burada Critical Process Diet. Evet yani öyle işte on sekiz kırk dokuz altı sıfır beşte meydana gelmiş. Şu an bir de ben oruçluyum arkadaşlar. Neyse işte zaten bu program gerçekten önemli. Ben de kullanacağım. Hatta ben şey son bir şey daha göstereceğim. Bugün. Neyse zaten programı kurduğunuz klasörden bulabilirsiniz. Böyle tak diye. Ben nereye kurmuştum? Setup dosyalar, program. B S U'da View, Blue Screen View. Zaten çok küçük bir program yani gördüğünüz gibi. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça